Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Hararetlerin arttığı bu mevsimde insanların ya bir gölgenin altına koştuğu ya da denizlere koştuğu zaman dilimi, derelerin kuruduğunu Bartın özelinde zikredersek, Bartın ırmağını besleyen Çaycuma ve Devrek tarafından gelen ve Bartın ırmağına karışan çayların kuruduğunu müşahede ettik. Rabbimizden niyazımız bol bol yağmurla çatlayan toprağın yüzünün gülmesi. Tam şu anda hasat mevsimi Adana, Antalya yöresinde biraz daha erken başlıyor. Bizim bölgemizde bir nevi Konya Ovası'nın devamı mahiyetinde Afyonkarahisar, Emirdağ özelinde Temmuz ayının ikinci haftasından itibaren Ağustos sonuna kadar ekinler işlenir. Şimdi ekin eken, tarım yapan çok nadir yani. İşi ciddiye alan, hani gidip benim tarlam var, buna teşvik istiyorum diyen olduğu gibi gerçekten işi ciddiye alıp bahçesini, bağını eken, gübreleyen, tohumunu atan, zirai mücadeleyle ciddi anlamda tarım yapan kardeşlerimizi de başımızın tacı ediyoruz. Onlar üretecek ki biz şehirde rahat edelim diye. Ancak bugün tarımın maalesef çeşitli sebeplerle ötelendiği, hepimizin hep marketlere akın ettiği ve fiyatların da üst tavan yaptığını görüyoruz. Bu Orta Doğu'daki savaşların da belki etkin bir şekilde fiyatları kasması, çiftçinin, memurun, esnafın, işçinin vesaire yüzünün de gülmemesi, mutfağının seksen liraya çıkan meyve fiyatlarının nasıl garibin, yetimin, yoksulun evinde, mutfağında bahar açar, o meyveler arz endam eder. Eskiden misafirlere çay kahveden sonra hala o gelenek devam ediyor, meyve konulurdu. Şimdi meyvenin ellinin üzerinde olduğu, özellikle bu bölge çilek yetiştirilen bir bölge. yüz elliden aşağı çilek ciddi anlamda bulmanız, hani gözler altı bulursunuz belki. Ama şöyle misafirin önüne koyacağınız esnafta bir çilek iki yüz iki yüz elli belki üç yüz bandında seyrediyor. Yani üç yüz liraya bir kilo çilek alıp yemek neyin nesi? Bundan bir iki hafta önce kayıtlarımda mutlaka arşivimde vardır. Bir tane kirazın on liraya, bir tek kirazın on liraya satıldığı günleri gördük yani. Nereye gidiyoruz? Allah'ın huzuruna gittiğimizde yaptığımız hileleri, desiseleri, piyasayı kasmamızı nasıl hesap olarak vereceğiz? Sen kardeşlerine zulmettin, daha çok zengin olayım diye. Piyasayı kastın da kastın. Bir tane kirazı, bir tek kirazı on kuruşa, yani satacağın yerde on liraya sattın. İlla on kuruş olsun anlamında değil. Ama bir kiraz da bir kilosu beş yüz lira, absürt bir rakam. Siz turistleri yurt dışından euro ile dolarla geliyor, onlara yüksek fiyat çekelim derken kendi mazlum halkınıza da zulmettiğinizin farkında mısınız? Bir tane kirazı, tek bir kirazı on liraya satmaya kalkıp bir kilosunu beş yüz liraya satmaya kalkarsanız bu zulüm değil mi? Allah Resulü'nün ifadesiyle men gashşena feleyse minna, bizi kandıran bizden değildir.
Buyuran Allah Resulü'nün siz yüzüne nasıl bakacaksınız? Bu bir kilogram kirazı beş yüz liraya satan adamlar belki senden benden daha sofi takva geçinmeye kalkabilirler. Yani dini değerlerle insanları aldatanlar, dini değerlerin içini boşaltıp kop haline getirenler. Hesabınız kolay olmayacak ahirette. Çoluğunuza, çocuğunuza, fakirin, garibin, yetimin boğazından kesip sizlere ödediği fiyatların bedelini Allah size soracak yani. Yani bir kilogram kirazın beş yüz liraya satıldığı günleri yedi yüz elli milimlik, daha bugün kaydettim yani, kaydımda bugün var. Kaydımda var yani. Bilgisayarıma kaydettim. yüz altmış küsür liraya satıldığı günleri benim ülkem görmemesi lazımdı. Ha şöyle bir mantık da işletilebilir. Devlet nerede? Devlet sahtekarsa, üçkağıtçıysa, haysiyetsizse, karaktersizse her karaktersizin başına bir polis mi dikecek, bir zabıta mı dikecek? Senin vicdanın nerede? Senin kalbin nerede? Dikkat ederseniz biz farklı bir konsepte deniz kenarına geldiğimizde ya bir Kur'an okuyoruz ya bir ayet okuyoruz, hadis okuyoruz. Farklı bir konsepte sahili değerlendiriyoruz. Sadece gayemiz yemek, içmek, eğlenmek, gezmek değil. beş yüz liralık bir gidip kirazı alıp yemek değil ya. Ya da yüz altmış küsür liralık yedi yüz elli milimlik bir şişe suyu içmek değil yani. O simsarlara biz asla prim vermeyiz. Ben bazen şehrini belirtmeden videolar yayınlıyorum. Bir Kur'an videosu on defa tıklanırken bir sahtekarlık videosu, örneğin cücüklenmiş patates dört bin lira çıkmış, beş bin lira dayanmış seyreden sayısı. Ya bizi ebedi cennete çağıran Kur'an ve sünnetin anlatıldığı videolar beş on izlenmezken çürük patateslerin piyasaya sürüldüğü, onunla ilgili on saniyelik bir klip ya da bir video binlerce, on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca defa seyrediliyor. Demek ki bir içimizde her şeyden önce ahlaki bir dejenerasyon var. Bir sıkıntı var yani. Bu toplum ahlakla yükseldi. Toplumun dinamiklerini işte bu tip insanlar ahlaksızlıkla çökertiyorlar. Efendim sahilde jet ski ile getiriliyormuş pideler ya da ayranlar neyse. Şimdi jet ski ile sen servis yapıyorsun diye insanlara zulmetmen mi gerekir?
Her insan karavan mı getirecek sahile? Sen doğru esnaf ol. Allah Resulü Medine'de esnafı denetliyor. Allah Resulü'nden bahsediyorum. Mahalledeki adamdan değil. Gidiyor Medine'deki bir tüccarın zahire deriz biz ona. Hala zahire Afyonkarahisar'da kullanılıyor. Yani buğday, arpa satan adam anlamında. Zahireci. Daldırıyor. Allah Resulü diyor ki bu ne? Ey Allah'ın Resulü, Medine serindir. Her ne kadar Kızıldeniz'e Mekke'de, Medine'de yakın ise de Mekke kavurur. Kavurur. Şairin ifadesiyle o kavuran toprakta bir çiğdem olsam, çiçek açsam. Ömer Karaoğlu bunu besteledi. Onu birazdan mırıldanalım inşallah. Mekke kavurur ama Medine öyle değil. Medine serindir. Sabah namazına kalktığınızda bakarsınız yerler çiselemiş. iki bin on ikide hac, iki bin on üçte Allah bize umre lütfetti. Bundan daha büyük şeref, dünya gözüyle haçtan daha büyük şeref gösterebilir misiniz bana? Allah sizi huzuruna kabul ediyor yani. Milyarlarca insanın içinden Allah'ın huzuruna gidiyorsunuz. Yeryüzünün kalbi olan, matematiksel orana göre de yeryüzünün kalbi, Kur'an'a göre de yeryüzünün kalbi Ummul Kura, yani şehirlerin annesi Mekke'dir. Matematiksel orana göre de yeryüzünün tam göbeği yine Mekke'dir. Matematiksel oran. Açın altın orana bir bakın İnternette. İşte jet ski andım geçti. Adam şimdi bana jet ski ile herhangi bir ayran getirse bana iki bin lira mı istemesi lazım? Be vicdansızlar. Biz çöpten para toplamıyoruz ki yani. Alın terimizle, emeğimizle hak etmeye gayret ediyoruz. Çöpten para süpürmüyoruz ki jet ski ile sen bana getirip iki bin lira isteyeceksin getirdiğin herhangi bir nimetten. Bu su olabilir, bu herhangi bir yiyecek olabilir, herhangi bir ürün olabilir, bir patiseri deniyor şimdi yani. Pasta türü, herhangi bir şey olabilir yani. Sen bana zulmetmen gerekir mi? Allah Resulü o zata diyor ki bak sahabe-i kiram Allah Resulü'nü görmüş. Bunun diyor kusurunu üste getirmen gerekmez miydi? Şimdi vaizler istediği kadar bu hadisleri okusun. Halk yaşamıyor ki. Sadece Cuma'ya göstermelik gidiyor. Cuma'dan sonra gene sahtekarlığını yapıyor. Gene kirazı beş yüz liraya satıyor. Bir suyu gene yüz altmış küsür. Bilgisayarım da var aslında, bilgisayarı da getirdim. Bazen ihtiyaç oluyor.
Herhangi bir işlem yapmak için. Yanımda olsaydı açar size kuruşuna kadar o satılan suyun faturasını da belki ekrana getirebilirdim yani. Bugün kaydettim. yüz altmış küsüre sahillerde su satılıyor. Bir kilo bile değil yani. Bir kilogram olsa ne olur? Bir litre olsa ne olur yani? Ve Allah Resulü kendi arkadaşına diyor ki, sahabe-i kiram Allah Resulü'nü gören, iman eden ve imanla ölen, irtidat eden sahabiler de var. İrtidat etmiş, yani dinden dönmüş, tekrar Müslüman olmuş. Hadisçiler diyor ki o irtidat ettiği andaki peygamberimizden rivayetleri reddedilir. Çünkü kafir olmuştur, müşrik olmuştur. İslam dinini terk etmiştir, başka bir dine geçmiştir. Tekrar dönebilir. Döndükten sonraki rivayetleri geçerlidir. Allah Resulü'nden aktardığı sözler tekrar İslam'a girdikten sonraki kayıtları dikkate alınır, sözleri dikkate alınır. Diyelim iki yıl küfürde kaldı, irtidat etti, mürtet oldu yani. Mürtet dinden dönen demek yani. Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh bunlardan bir tanesi. Hatip bin Ebi Belta Müslüman olmasına rağmen Peygamberimizin stratejik bilgilerini müşriklere sızdırıyor.